Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. F1 2020 sürücü kariyerine sezonun 6. yarışı olan İspanya Grand Prix ile devam ediyoruz. En son Hollanda'da 5. almıştık. Çok iyi bir sonuçla hafta sonunu kapatmıştık. Bugün bakalım neler yapacağız. Birkaç güncelleme geldi araca ama çok büyük bir adım olmayacak ne yazık ki. Yarışın sonunda yine yapacağımız güncellemeleri göreceksiniz. Şimdi ilk zaman turumuz için piste çıkmış durumdayız. Bakalım neler yapacağız. İkinci sektörü tamamlıyoruz. Takım arkadaşımız Esteban Ocon şu anda geçici olarak en hızlı tura sahip. Sıralamalarda iyi bir yer almamız lazım. Yarış içerisinde tempomuz güzel ama sıralamalarda biraz geride kalıyoruz. Bakalım bugün bu pistin yapısıyla neler karşımıza çıkacak. İlk turumuz çok parlak olmadı ne yazık ki. İkinci kez turlamak için pistteyiz. Şu anda 14. sıradayız. İlk 10 içerisinden başlayabilirsek start düzlüğü çok uzun gerçekten. Bir şeyler yapma şansımız olabilir. Şu anda ilk sektörde derecemiz binlilik dilimlerle gelişti. Çok fazla geliştiremedik.
We have 2 laps of fuel remaining.
Genellikle ikinci sektörde yavaş kaldık önceki turumuzda. Evet, ikinci sektörü tamamladık. Şu anda teknik anlamda önemli olan üçüncü sektördeyiz. Burada zaman kazanmak önemli olacak. Lastikleri oldukça zorlayan bir sektör. Gerçekten aracın sınırları ve lastiklerin sıcaklıkları oldukça yükseliyor burada. Son şikandayız. 2020 oyununda burası düzeltildi. Biraz arkadan kayma yaşadık neredeyse. Çakıl havuzuna girecektik. Start düzlüğündeyiz. Şu anda 8. sıraya çıkmış durumdayız. Üçüncü kez pistteyiz ama maalesef iyi bir gelişim kaydedemedik. Turu yarıda bırakmak gerekecek görünen o şu anda. Çok fazla zorladık ama iyi bir derece çıkartamadık. Maksimum bu gibi görünüyor şu anda. Bu arada kullanılmayan sektörden geçtik. Önceden orası kullanılıyordu.
Finished, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Vettel and Charles Leclerc.
Sıralama turları sonunda 10. sırada yer buluyoruz kendimize. Takım arkadaşımızın önündeyiz.
Well, that wraps up.
11. olarak başlayacak Esteban Ocon.
Welcome along then to what promises to be another fascinating Spanish Grand Prix, a race which saw Max Verstappen win on his first ever appearance with the Red Bull team in 2016.
Biz de 10. olarak yarışa başlayacağız. Sezonun 6. yarışı İspanya Grand Prix'sine Katalonya'da.
This after the dramatic coming together of Lewis Hamilton and Nico Rosberg on the first lap.
Burası gerçek anlamda bir test pisti.
Will we see more moments for the scrapbook here today?
Takımlar bu yüzden burayı seviyorlar.
The Circuit de Barcelona Catalunya then, a high-speed 2.89-mile circuit which demands an efficient downforce package and bravery on the part of the driver, especially through the blind right of turn 9, which we might just see taken flat this weekend.
Araçların hızı burada belli oluyor genellikle. Şöyle bir söylem vardır. Aracınız İspanya'da hızlıysa kalan tüm yarışlarda hızlı olabilirsiniz gibi bir söylem vardır. İşte pistin düzeni zaten klasik İspanya. 16 viraj var. 2 de DRS bölgesi bulunuyor.
Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today.
Geçiş yapmak zor. O yüzden arkamızda Mercedes, Red Bull bile olsa onları tutabiliriz.
Why don't we start by talking about Valtteri Bottas? That was for today's race, an Lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel.
Onu söyleyeyim. O yüzden çok büyük bir problem olmayacaktır. Geçiş yapma konusunda zorlanacaklardır. Lewis Hamilton pole'den başlayacak. Yanında Sebastian Vettel var.
Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Sainz, Sergio Perez, and Verstappen, Albon, Kvyat, Bottas, and Renault, Ocon, Norris, Lance Stroll, and Grosjean, Raikkonen, Magnussen, Pierre Gasly, and Antonio Giovinazzi, Russell, and Nicholas Latifi.
İlk çizgide 11 dünya şampiyonluğu bulunuyor şu anda. 3. sırada Charles Leclerc, 4 Carlos Sainz, 5 Sergio Perez, 6 Max Verstappen, 7 Alexander Albon, 8 Daniil Kvyat, 9 Valtteri Bottas ve 10. olarak başlıyoruz yarışa. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
And with preparations almost complete, let's
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Evet, sezonun 6. yarışı için araçlar yerlerini almış durumda. Önümüzde Valtteri Bottas ve Daniil Kvyat var. 5 kırmızı ışığın sönmesiyle beraber İspanya Grand Prix'sinde start veriyoruz. Bu arada inanılmaz bir start aldık şu anda. Alex Albon'un hava koridorundayız. Ön tarafta Red Bull'ların arasına girmek için bir fırsat olabilir. Charles Leclerc sol tarafta, dış taraftan gelecek. İçeriden dalıyoruz bu arada Max Verstappen'e karşı. Şu anda 6. sıraya çıktık. Verstappen'le yan yana gidiyoruz ve şu anda 3. virajı yan yana dönüyoruz Max Verstappen'le beraber. Hollandalı pilotla lastik lastiğe bir mücadele var. İlk sektör sonunda yerimizi sağlamlaştırıyoruz. 6. sırayı korumuş olduk. Ön tarafta Leclerc ve Carlos Sainz mücadelesi var. Gelecek yıl takım arkadaşı olacak bu ikili.
All right, well, looking good so far.
Buradan bize bir ekmek çıkabilir. Evet, burada işte startın tekrarı. Temas yaşamadan hem Verstappen'i hem de Albon'u geride bıraktık. Verstappen tabii pes etmedi burada. Ama Verstappen'i geçmeyi başarıyoruz. Evet, şu anda Leclerc ve Carlos Sainz'in peşindeyiz. Ferrari ve McLaren pilotları. İkinci DRS düzlüğündeyiz. Carlos Sainz biraz yavaş kaldı burada. Bakalım burada atak şansımız olacak mı? İçeriden dalıyoruz şu anda. Çok zor bir yerde. Carlos Sainz'e içeriden daldık. Yan yana gidiyoruz hala. İnanılmaz sahneler gerçekten. Pes etmedik Carlos Sainz'e karşı. Dış taraftan yerimizi almak için uğraşıyoruz. Hala yan yana gidiyoruz. İnanılmaz gerçekten. Muhteşem sahneler. Dış taraftan geliyoruz ve olağanüstü bir atakla Carlos Sainz'i geride bırakıyoruz. 5. sıradayız. 5 sıra birden kazandık ilk turun sonunda. Lewis Hamilton ilk turu lider olarak tamamladı. İşte atan tekrarı. Blokaj yaşamadık. Sainz'e yeterince boşluk verdik. Tertemiz bir atak. F1 2020 yarışlarımızda yaptığımız en güzel ataklardan birisi. Özellikle blokaj yaşamadan o virajı dönmeyi beklemiyordum. Güzel bir geçiş oldu. Burada Sainz bizi biraz dışarıya doğru itti ama en sonunda pozisyonu kazanmayı başardık. İşte Sainz'in araçüstü görüntüsünden bir kez daha görüyoruz. Olabildiğince güzel bir şekilde boşluk vermişiz ve oraya girmemizi beklemiyordu. İspanyol pilot kendi evinde bu hafta ama taraftarlarını üzerek onun önüne geçmeyi başardık.
Ön taraftakilere yaklaşma şansımız olacak mı? Ferrari'ler bizden daha hızlı. Şu anda Leclerc 2 saniye ileride. Medium'lara geçiş yapacağız. Tek pit yapacağız. Bu arada önceki videoda, kariyer modu videosunda kariyer serisi artık sürücü kariyerinde %25 uzunlukta yarışacağımızı söylemiştim ama bu sadece belirli bir sezon için geçerli olabilir. Belirli bir zaman için geçerli olabilir. My Team kariyerindeki yoğunluk biraz azaldıktan sonra yine sürücü kariyerinde %50 uzunluğa çıkabiliriz yine. Üçüncü sektörden çıkış yapıyoruz. Lewis Hamilton'dan yine en hızlı tur. Start düzlüğünde şu anda geçiş yapmaları çok zor. Bu arada bu yarışta eski motorumuzla yarışmaya devam ediyoruz.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Grid cezası almamak için biraz daha bu motoru kullanmak zorundayız. Monaco'da veya Kanada'da yine motor güncellemesi yapabiliriz. Motor güncellemesinden kastım yeni motora geçiş yapabiliriz. Evet, arkadan kayma yaşadık. Viraj çıkışında olması gerekmeyen bir durum aslında.
Okay, we're monitoring some wear on the ICE.
Evet, Jeff şu anda içten yanmalı motorumuzdaki sorundan bahsetti ve güç kaybımızın olacağını söyledi.
Be aware that we will start to see a loss of power.
Zaten beklenen bir durum. Neyse ki İspanya'da çok büyük bir önemi yok. Yani zaman kaybedeceğiz öndekilere karşı ama geçiş yapma zorluğundan dolayı arkadakilerle çok geriye düşmeyeceğiz açıkçası. Sainz'e veya Verstappen'e geçilmemiz bayağı şaşırtıcı olur açıkçası. Bu arada sizlere bir sorum olacak. Her yarış sonrası, artık sezon bitti ama 2021 sezonu sonrası da olabilir bu. Yani 2021 sezonunda olabilir yine. Bahreyn'de yaptığımız gibi yarış sonunda değerlendirmeler kanala gelsin mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Aslında fena bir ilgi almadı ama yine de tekrardan sormak iyi olur diye düşündüm.
Our gap to the car in front is 4.4 seconds.
My Team'e gelirsek devam edeceğiz. Şu anda birkaç ayarlama yaptığım için biraz gecikti ama yine de sezon arası olduğu için normal olarak karşılanabilir. Zaten videosuz olarak bırakmadım kanalı. Hem Türkçe telsiz konuşmaları geldi Sakhir Grand Prix ile ilgili hem de kariyer videolarımız devam ediyor. O yüzden şu anda bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii My Team daha çok istenen bir seri ama Yine My Team'e başladığımız gibi daha ağırlıklı serimiz olacak. 5.2 saniye Leclerc ileride şu anda. Öndekilerle gidecek tempomuz yok. Şimdiden belli oldu. 4 tur içerisinde 5.5 saniye fark açtılar.
Engine wear is looking significant now.
Evet, şu anda güç kaybımızın arttığını söyledi.
Performance will be affected.
Performans etkilerini göreceksin dedi.
Pit window open. Let's box this lap.
Ama motorumuzun patlamasını beklemiyorum. Yani patlarsa büyük şok olur. Ama öyle bir beklentim yok. Şu anda aşınma yüzdeleri gayet yeterli yarışın sonunu görmemiz için. En çok zorlandığımız viraj burası. Çünkü blokaj yaşamak çok kolay gerçekten. Onun dışında 2020 oyununda oynanış dinamikleri değiştiği için en çok 3.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
sektör zevkli hale geldi. Evet, Sainz bu turda biraz yaklaştı. Ama gerçekçi bir atak şansı yok. Sezonun orta noktalarına doğru büyük bir atılım yapamazsak büyük ihtimalle şampiyonluk yarışına giremeyeceğiz.
Hamilton's in first place.
Bu arada Carlos Sainz ve Max Verstappen pite doğru yöneldiler. McLaren pilotu ve Red Bull pilotu şu anda pite doğru yöneldiler. Sebastian Vettel mediumlara geçiş yaptı. Biz bir tur daha dışarıda kaldık. Albon peşimizde şu anda yarım saniye geride ve Red Bull tarafından ilginç bir açıklama geldi. Sergio Perez'in yarışı kazanmasına rağmen Albon'la devam etmek istediklerini öğrendik. Yani söylentiler bu yönde. Kesinleşmiş bir şey yok ama söylentiler bu yönde. Red Bull hala Albon'la devam etmek konusunda ısrarcı. Bu arada Daniil Kvyat yarış dışı.
Safety car, safety car.
Çok iyi bir fırsat ayağımıza geldi.
No overtaking. Reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up.
Pite gireceğimiz turda güvenlik aracının gelmesi bize umuyorum ki avantaj sağlayacaktır.
Check your MFD for a new strategy option. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty.
Şimdi mediumlara geçiş yapacağız pite girerek.
Slow your pace immediately.
Dördüncü sırada yarışa dönebilirsek Perez'e atak yapma şansımız olabilir.
Medium'lara geçiş yapıyoruz. 3 saniye sürdü ama arka taraftan araçlar geldiği için çıkış yapamadık. Nihayet çıkış yaptık ama Albon önümüzde.
Esteban's in for his stop.
Pist üstünde önünde olduğumuz adamın arkasına düşmüş olduk maalesef.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Evet, 8. turdayız. Araçlar artık yerlerini almış durumda. Yarış tekrar başlayabilir. Lewis Hamilton'ın kontrolü altındayız. Motorumuzdaki aşınmayı görebilirsiniz. Son yıllarda burada zevkli yarışlar izleyemedik. 2017 en güzeliydi. 2016 yine fena değildi ama 2017 gerçekten çok ayrıydı. Hamilton ve Vettel mücadelesi güzel zamanlardı gerçekten. Artık öyle yarışlar göremiyoruz. Vettel ile Hamilton mücadelesini göremiyoruz maalesef. Her şey eskide kaldı. Evet, şimdi yarışa dönelim. Hamilton grubu kontrol altında tutuyor şu anda ve yarış tekrar başlayacak. Lastiklerimizi ısıtmak için uğraşıyoruz. Albon önümüzde olacak. Start düzlüğünde geçiş yapma şansımız olacaktır. Tek şansımız burası olacak. Ve yarış tekrar başladı şu anda. Lewis Hamilton'ın kontrolü altında. İspanya Grand Prix'sine tekrar başlamış olduk. Start düzlüğünde arayı kapatmaya başladık. Alex Albon'a karşı yaklaşıyoruz. Red Bull pilotu içeriye doğru iyice kapandı. Gidecek bir boşluk bırakmak istemedi Albon bize. Dış taraftan geleceğiz ama şu anda dış taraftan geliyoruz. Olağanüstü bir şekilde Alex Albon'u geride bırakıyoruz. 5. sırayı tekrar almış olduk. Bu arada arka tarafta Lando Norris yine atak yapan isimlerden bir tanesi Alex Albon'a karşı. İlk sektörde dış taraftan geldi. Lando Norris de Albon mücadelesi. Albon pes etmedi.
New strategy option.
Lastik lastiğe bir mücadele var arka tarafta genç pilotlar arasında. Hala yan yana gidiyorlar. Gerçekten inanılmaz. Bize görsel şölen yaşatıyorlar. Lando Norris şu anda öne doğru geçti. 9. viraja doğru geliyoruz. Ve Norris şu anda yerini sağlamlaştırdı gibi. Bu arada Carlos Sainz de geldi. Sainz de Albon'un momentum kaybetmesinden faydalanıp ikinci sektörde öne doğru geçmek için uğraştı ama Albon yerini korudu zor da olsa. Şimdi Vettel'e bakalım, baskı yapma şansımız olacak mı? 0.9 saniye ileride Ferrari pilotu. Abu Dhabi'de son kez Ferrari ile yarışa çıkacak. 4 kez dünya şampiyonu. Gerçekten üzüntü verici bir an olacak. Bu hikayenin nasıl başladığını biliyoruz. Ne ümitlerle başladığını biliyoruz.
Umuyorum ki Aston Martin de eski formuna kavuşur ve artık istediğimiz Vettel'i görebiliriz diye ümit ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi Vettel'in eski formuna dönmesi sadece 3 yarışa bakar. 3 yarış boyunca iyi performans göstersin, podyuma çıksın. Geri kalanların en iyisi olsun, 4. olsun, 5. olsun fark etmez. Sıralamalarda maksimum seviyenin üstüne çıkabilsin. 3 yarış arka arkaya yapsa eski formuna rahat bir şekilde döner. Çünkü o momentumu bir kez yakalarsa yarışmaktan tekrar keyif almaya başlar. Rüzgarı arkasına alır. Ama en önemli faktör dediğim gibi mental açıdan ziyade kesinlikle aracın Vettel'in sürüş tarzına uygun olması ve hızlı olmasından bağlı. Eğer Racing Point yani Aston Martin gelecek yılda bu şekilde hızlı olursa ben Vettel'in başarılı olacağını inanıyorum ama dediğim gibi en önemlisi aracın onun sürüş tarzına uyması. Bunlar sağlanırsa
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
eski haline dönecektir. Yani tamamen eski Red Bull yıllarına dönemez belki ama yine de şu anki formuna göre daha iyi bir duruma yükselebilir. Yarışımıza dönersek Ferrari'lerle gidebilmek için çok zorluyoruz ama her şeyi denememize rağmen bir türlü istenen aralığa gelemedik.
Hamilton has the lead.
Ferrari'ler daha hızlı. Perez böyle devam ederse podyuma çıkacak. Leclerc'in önünde ikinci sırada yarışı tamamlayacak. Türkiye'de olduğu gibi eğer Racing Point Bahreyn'de motor sorunu yaşamasa Perez 3 yarış üst üste podyum yapmış olacaktı. Son yarışlarda Meksikalı pilotun formu bir hayli yüksek. Değerlendirme videosunda bahsettiğim gibi.
We're leading our teammate by 8.3 seconds.
Yine buradaki güzel anlardan bir tanesi de 2011 yılında Alonso'nun startta Red Bull'ları avlaması olarak görülebilir. 2013'te Alonso'nun galibiyeti de güzeldir buradaki yarışta. Kariyerindeki son galibiyet, yani tabii şu ana kadarki son galibiyeti, belki Renault ile 2021'de 22'de galibiyet alırsa bu istatistik bozulmuş olacak.
The gap to the car ahead is 1.7 seconds.
Ama şu anki güncel verilere göre durum bu.
2012'de ise çok ilginç bir olay olmuştu. Pastor Maldonado yarışı kazanmıştı. Lewis Hamilton aslında pole almıştı ama yakıt eksikliği nedeniyle Hamilton grid cezası almıştı. Öyle hatırlıyorum. Pole'den başlayamadı yani uzun lafın kısası. Alonso ile çekiştiler. Alonso startta liderliği almıştı ama daha sonrasında Williams ekibi güzel bir stratejiyle Maldonado'ya yarışı kazandırmıştı.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Söylerken bile insan inanamıyor ama gerçek gerçekten.
We won't be making another pit stop.
Yarışın bitimine 4 tur var. Bu şekilde tamamlayacağız gibi görünüyor. Burada biraz yavaş kaldık.
There's 5 laps of fuel remaining.
Yine geri kalanların en iyisi konumunu alacağız. Evet, son turdayız. Ferrari'lerle olan farkımız şu anda 11 saniye civarında. Lando Norris geçiş yapamadı. Albon da arkasında. Fena bir sonuç olmayacak. Monaco'da umuyorum ki daha iyi olur işler. Yani 5. kötü bir sonuç değil ama ilk sezondan şampiyonluğa oynamak istediğimiz için biz güvenlik aracı arkasında çok şanssız olduk aslında. Hem şanslıydık hem şanssız olduk. Pit alanında birçok araç geçince çıkış yapamadık. Evet, Hamilton yarışı kazandı. Sıradan bir durum oldu artık bizim için. Son virajlar, 3. sektördeyiz. Son şikandayız. Sezonun 6. yarışını 5. olarak tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Damalı bayrak sallandı ve yarışı 5. olarak noktalıyoruz. McLaren pilotu Lando Norris'in önünde iyi bir yarışla
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
haftayı kapattık.
A great victory here at the Spanish Grand Prix.
Monaco'da yine zorlanabiliriz ama belki kaotik bir ortam olursa bir şeyler yapabiliriz ama
Tell me, Ant, how did they manage to achieve? After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team.
önemli yer Kanada olacak bizim için. Motorumuzdaki güçle beraber iyi yerlerde bitirmemiz lazım yarışı.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Podyum ve galibiyet için zorlayacağız yine de.
After an incredible day of racing, Who was your driver of the day, Ant?
Well, for me, it's got to be Lewis Hamilton, the multiple world champion.
Şimdi güncelleme yapacağız. Sonraki yarışlar için şasi güncellemesi gelecek.
I recommend we could go for something like this.
Ve aerodinami tarafında arka tarafa veya ön tarafa güncelleme yapacağız. Ama bence ön tarafa yapmak daha mantıklı olur. Yere basma güncellemesi yapacağız. Ve ayrıca dayanıklılık tarafında içten yanmalı motor güncellemesi yapabiliriz.
What do you think of this one?
Yani dayanıklılık artacak. Şu anda dayanıklılık olarak en kötü takım konumundayız. Evet, böylelikle haftayı tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni motora da geçiş yapıyoruz. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Our new parts have been completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.